Her zaman istediğin gibi devam etmez her şey. Bitmesin istediğin şeyler biter, gitmesini istemediklerin gider. Gitme diyesin gelir ama susarsın. Çünkü çoktan kararını vermiştir. Gitme desen de gider. Hiç uyumadan sabahladığın gecelerin olur. Ağlamaktan gözlerinin şiştiği gecelerdir onlar. Onu en çok özlediğin, aramasını en çok beklediğin, ona en çok ihtiyacın olan gecelerdir. Ama o ne arar, ne sorar, ne de özler. Kırık bir kalple onu sevmeye devam edersin. İçinden bir şeyler kopar zamanla. Önce aramasını beklemeyi bırakırsın, sonra onu takip etmeyi. Sonra da numarasını silersin. Ortak arkadaşlarınızla daha az görüşürsün. Çünkü ondan bahsederler, acırsın. Ortak şarkılarınızı bir daha dinleyemezsin. Çünkü onu hatırlatırlar, acırsın. Her şeye rağmen acıması da güzel. Çünkü en derin acılara acıya acıya alışırsın. Sonra ondan nefret etmek için milyonlarca nedenin olur. Ama bazen o kadar çok özlersin ki onu, sana yaptığı, sana yaşattığı her şeyi unutmuş gibi, hiçbir şey olmamış gibi, çoktan affetmiş gibi özlersin. Gönül acıdıkça alışacak yerde, acıdıkça daha da yolunu gözletir. Öldürmeyen acı özletir. Öldürmeyen acı özletir. Ezgin Kılıç.